Performance.
Verim, performans.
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 Performer.
Sanatçı, oyuncu.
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 Perhaps.
Belki, muhtemelen.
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 Period.
Dönem, süre, periyot.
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 Period.
Dönem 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 süre, periyot.
Permanent.
Kalıcı, sürekli, daimi.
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 Permanently.
Kalıcı olarak, daim olarak.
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 Permission.
İzin, müsaade, ruhsat.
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 Permit.
İzin vermek, olanak vermek.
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 Person.
Kişi, şahıs.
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 Personal.
Kişisel, özel.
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 Personally.
Şahsen, bizzat.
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 Personality.
Kişilik, karakter.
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 Personality.
Kişilik, karakter.